Beyza MasterChef'e geri dönüyor. Bakın ailesine açıklama yaptı. Şefler doktorlarla neler konuşmuş. Beyza'nın yüzünde iz kalacak mı? Beyza'nın ailesinin Acun Medya'ya ne, ne gibi sitemi oldu? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Arkadaşım sen de Beyza'ya geçmiş olsun diyorsan yorumlarda belirtebilirsin. Ama önce MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef'te geçen haftalarda çok kötü bir olay yaşanmıştı. Bu yüzden Beyza'nın yüzü maalesef ki yanarak hastaneye kaldırıldı. Durum böyle olunca tüm MasterChef severler çok ağır bir linç kampanyasına başladılar. Çünkü bizim izlediğimize göre Beyza'nın yüzü yanıyor, yan tarafta buz müdahalesinde bulunuluyor, ondan sonra da Beyza tek başına hastaneye gidiyordu. Ne bir çalışan, ne bir şef, ne de bir arkadaşı Beyza ile gelmedi. Böyle olunca şefler aşırı derecede linç edilmişti. Bugün Beyza geri döndüğü zaman adeta doğrularcasına senin yüzün yandı, biz seninle ilgilendik değil mi? Evet şefim. Hastaneye götürdük değil mi? Evet şefim. Seninle ilgilendik değil mi? Evet şefim diye Beyza'ya bunları tek tek doğrulatarak yedikleri linçten sıyrılmaya çalıştılar. Bazı MasterChef severler şeflere hak verse de bazıları gerekirse programı iptal edilmesi gerektiğini, kızın neredeyse görme kaybı olacağını, bu yüzden daha fazla ilgilenmesi gerektiğini söylüyor. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda belirtebilirsin. Ama önce lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.